Şey oynayacaklar.
Dur.
Şöyle Emir.
Evet arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şişe çevirmece oynuyoruz. Üç kuzenim de. Ömer, kameraman.
Ben yokum arkadaşlar. Ben kameranım.
Hadi bakalım. Sen mi başla lan çocuk?
Hadi.
Ben.
Tamam hadi Kerem başla.
Hadi bakalım.
Durmadı arkadaşlar.
Ver bakalım.
Emir at bakalım.
Abine ver bakayım.
Havalı. Havalı, havalı Emir.
<laughs> Sus lan.
O durmadı.
Tamam.
Kerem atıyor. Emir, Emir or oraya geçme. Durmadı. Durmadı. At. Kimse atamıyor. Ben olsam atardım.
Ama sen.
Şöyle duralım.
Hadi lan. altmış saniye dolmasın ha. Ya senin de.
Ama
Kimse atamıyor arkadaşlar.
Ya çık.
Sıra bende.
Ya amına koyayım dur.
Sıra bende. Sıra bende.
Ya su dolduracağım. Tamam.
Oha! Kırıt lan onu.
Bekle.
Ama ben hile yapıyor.
Bitti.
At at.
Ya hile yapıyor.
Su doldurdum geri zekalı.
<laughs>
Ya doldurma.